Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, bugünkü mevzumuz iki konuyu ele alacağız. Bir, kaza namazları. Bir değerli de Müslümanlar, nafile namazlar hususunda, hatta namaz kılmanın mekruh olduğu vakitler hususuna bir değinelim inşallah. İki konu. Muhteremler, kaza namazları. Kişi vaktinde kılamadığı veya kılmadığı, Allah muhafaza, namazları hatırladığı vakit kaza eder. Kişinin kazaya kalan namazlarını vakit namazlarından önce kılması gerekir. Ancak böyle yaptığı takdirde vakit namazının kaçmasından korkarsa eğer, bu durumda önce vakit namazını kılar, sonra da diğer namazı kaza eder. Muhteremler, bu husus kerahatli vakitler için değil. Yani mesela sabah namazında bunu yapamıyoruz. Veya ikindi namazından sonra da hemen bunu yapamıyoruz. Biraz sonra kerahat bahsinde gelecek. Kişinin birden fazla kazaya kalmış namazı varsa bunları kaza ederken sıralarına riayet ederek kılar. Yani önce yatsıyı kılayım, sonra sabahı, sonra akşamı değil de sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı gibi, Allah korusun bir insan tabii o kadar namazı kaza etmemeli. Haşa, Allah muhafaza buyursun hepimizi. Ancak kişinin kazaya kalan namazları 6 vakitten fazla ise, daha doğrusu 6 vakit ise, bu durumda o namazları kaza ederken sıralarına riayet etmesi gerekmez buyurulmaktadır. Derler, namaz kılmanın mekruh olduğu vakitler. Yani bu vakitlerde namaz kılınmaz. 1. Güneş doğarken namaz kılınmaz muhteremler. Bir de tam tepedeyken kılınmaz. Bir de batarken kılmak caiz değil. Namaz kılamıyoruz, yasak. Güneş batarken cenaze namazı kılınmaz değerli Müslümanlar. Tilavet secdesi yapılmaz. Bu vakitte ancak o günün ikindi namazı eda edilebilir. Son hatta 45 dakika dediğimiz o zaman diliminde de hatta sünnetini bile kılamıyoruz ikindi namazını. Sabah namazından sonra güneş doğup yükselinceye kadar, ikindi namazından sonra güneş batıncaya kadar nafile namaz kılmak mekruhtur. Tekrarlayalım. Sabah namazından sonra güneş doğup yükselinceye kadar, yani sabah namazından 45 dakika sonrayı kastediyoruz. Yani o 45 dakika içinde kılmayacağız değerli Müslümanlar. Yükselinceye kadar, bir de ikindi namazından sonra güneş batıncaya kadar. Kim ikindi namazını ne zaman kıldıysa ondan sonra güneş batıncaya kadar, yani akşam ezanı okununcaya kadar bir kimse namaz kılamaz değerli Müslümanlar. Nafile namaz kılmayacak. Bu iki vakitte kaza namazı kılmakta, tilavet secdesi yapmakta ve cenaze namazı kılmakta bir beis yoktur. Ancak iki rekatlık tavaf namazı da kılınmaz. Sabah namazının iki rekat sünneti dışında fecrin doğuşundan sonra güneş doğup yükselinceye kadar nafile kılınmaz. Akşam namazından önce nafile namaz kılınmaz. Demin dedik ki ikindiden sonra kılınmaz. Yani akşamdan önce, ikindiden sonra o arada.
Devam edelim. Muhteremler, bir konu daha elelim. Nafile ele alalım. Nafile namazlar. Ne dedik bugün? İki konu demiştik. Üçe çıkaralım. Kaza namazları, namaz kılmanın mekruh olduğu vakitler, bir de nafile namazlara değinelim. Kişinin fecrin doğuşundan sonra 2 rekat öğleden önce, 4 rekat sonrasında, 2 rekat ikindiden önce, 4 rekat veya isterse 2 rekat akşam namazından sonra, 2 rekat yatsıdan önce 4 rekat sonrasında da 4 yahut isterse 2 rekat kılması sünnettir. Değerli Müslümanlar, bildiğiniz sünnet namazları anlattık. Biraz kitabi olarak farklı gözüküyor olabilir ama devam edelim. <clears throat> Gündüz vakti kılacağı nafileleri isterse ikişer rekat olarak, isterse de dörder rekat olarak kişi kılabilir. Yani gündüz vakti nafile namazı kılacağız diyelim. Bunu istersek ikişer, istersek dörder rekat olarak kılabiliriz. Bir selamla 4 rekattan fazla kılması da gündüz vakitlerinde mekruhtur. Gece vakti kılacağı nafilelerde bir selamla 8 rekat kılması caizdir, olabilir. 8'den fazlası mekruhtur, olmaz. Bu İmam Ebu Hanife'nin rahimahullah'ın görüşüdür. İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed rahimahullah aleyh demiştir ki, kişi geceleyin tek selamla 2 rekattan fazla nafile namaz kılamaz. Farz namazların ilk 2 rekatında kıraat farzdır değerli Müslümanlar. Bunu biliyoruz. Son 2 rekatında ise kişi muhayyerdir. İsterse kıraat eder, isterse susar, isterse de tesbihte bulunur ki burada değerli Müslümanlar kastımız şu, o muhayyerden kasıt münferit olacak bu kişi. Nafile namazların ve vitir namazının tüm rekatlarında kıraat farzdır. Okumak yani. Değerli Müslümanlar, kişi başladığı bir nafile namazı bozacak olursa onu kaza eder. Nafile namazı bozdu, onu kaza eder. 4 rekat olarak başladığı bir nafile namazın ilk 2 rekatında oturduktan sonra namazı bozacak olursa sadece 2 rekatını kaza edebilir. Kişi ayakta kılabilecek gücü varken nafile namazları rahat bir şekilde oturarak kılabilir. Kişi ayakta başladığı nafile namaza da oturarak devam edebilir. Bu İmam Ebu Hanife'nin görüşüdür ki İmam Ebu Yusuf ile İmam Muhammed rahimehullah aleyh bunun bir özür olmadan caiz olmadığı görüşündeler değerli Müslümanlar. Şehir dışında bulunan kişi bineğinin üzerinde onun döndüğü istikamete doğru ima etmek suretiyle nafile namaz kılabilir. Yani şöyle düşünün, diyelim işte kuşluk namazı kılacak. Bir kimse atın üstündedir. At gidiyor ama atın mecbur bir dönüş istikameti var. Veya araba gidiyor. Nafile namazı binek üzerinde kılabilir mecbursa eğer. Ama mümkünse ne yapsın? Atı veya arabayı kenara çeksin. Bir dahaki dersimizde sevih secdesi babı var. Çok önemli, çok sorulan bir bab. İnşallah 10 konuda, 10 başlıkta onu da ele alıp bitireceğiz. Allah hepinizden razı olsun.